Ben bugün katılan misafirlerimizi tekrar duyurup kendilerine büyük bir alkış istiyorum. Balıkesir AK Parti İl Başkanımız Dinçer Orkan aramızdalar. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Başkanım sürekli nöbette sağ olsun, ikinci kez aramızdalar. MKYK üyemiz, Balıkesir AK Parti Milletvekilimiz Ali Aydınlı Bey, Aydınlıoğlu Bey aramızdalar. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Balıkesir AK Parti Milletvekilimiz Mahmut Poyrazlı Bey aramızdalar. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Balıkesir AK Parti Bölge Koordinatörümüz Ahmet Gökhan Sarıçam Bey aramızdalar. Hoş geldiniz Sayın Koordinatörüm. Kepsut Belediye Başkanımız İsmail Cankul Bey aramızdalar. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Gömeç Belediye Başkan Yardımcımız Eşref Uslu Bey aramızdalar. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Çok değerli vekillerimiz demokrasi nöbetimizde aramızdalar. Size seslenmek isterler. Balıkesir AK Parti Milletvekilimiz Sayın Mahmut Poyrazlı. Başkanım, buyurun.
Bir saniye alayım, geri vereceğim.
Abi hayır ya, git Allah Allah.
Evet, çok kıymetli hemşehrilerimiz, sevgili Burhaniyeliler. Öncelikle hepinizi saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Gecemiz hayırlı olsun, mübarek olsun. 8. gecesi olan bu demokrasi nöbetimiz, bu milli iradeye saygı nöbetimiz de hayırlı mübarek olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Allah sizlerden razı olsun. O ilk gece, o cuma gecesi, bir hafta önceki ilk o cuma gecesi yine hep beraber buradaydık. Buradaki simaları görüyorum, buradaki arkadaşları görüyorum. O gün belki bizim korkacağımızı, bizim tanktan, tüfekten, uçaktan, silahtan korkacağımızı sananlara inat, el birliğiyle işte yine bu akşam olduğu gibi ellerimizde bu al bayraklarımızla, şanlı Türk bayraklarımızla burada bu meydandaydık. Hiçbir şeyden korkmadığımızı, hiçbir şeyin bizi yıldıramayacağını milli iradeye, sandığa, demokrasimize, bu aziz vatana, devletimize, hükümet